Psikolog gözüyle eğitimcilik yaklaşımının son zamanlarda ciddi revaç bulduğunu görüyorum ben. Bu problemli bir şey. Bir sebepleri şu, bir defa psikoloji bilimi yeni bir bilim dalı. Eğitim bilimleri çok daha eski. Eğitimcilerin binlerce yıllık tecrübesi var insan eğitimiyle alakalı. İkincisi, psikoloji yaklaşımı itibariyle aslında temelde norm ve anormal olanı, norm ve anormal olanı belirleme çabası içerisinde olduğu için sürekli olarak böyle bir eksik görme, hatalı görme, hatalı olanı düzeltme ile ilgili bir yaklaşım içerisinde olabiliyor psikologlar. Bu sebeple eğitimi psikologların inhisarına bırakmak doğru değil. Eğitimde psikologların, psikolojinin tecrübelerinden yararlanabilir elbette. Ancak psikolog gözüyle eğitimcilik çocuğunda sürekli olarak eksik aramak, çocuğunda sürekli olarak hata görmek gibi bir yaklaşım içerisine girebilir. Zaten kaygılı bir anne baba kitlesi var. Bu anne baba kitlesini psikologları eğitimin merkezine alarak daha da fazla kaygılı hale getirmek doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Binlerce yıllık eğitim tecrübesini psikologların inhisarına bırakmak doğru bir şey değil. Ya ben aslında psikologları da çok seviyorum ama yani burada kimsenin kimseden rol çalmasına gerek yok burada. Çünkü artık gitgide özellikle anaokullarında psikologlar sanki eğitimin tamamını belirleyecek bir noktaya geliyor. Psikoloji ilminin böylesi bir aslında iddiası yok, böylesi bir tecrübesi de yok. Binlerce yıllık eğitimcilerin bir bilgi birikimi çok daha fazla. Buna da dikkat çekmek istiyorum.